Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a şükür ben de iyiyim. İşten geldik. Hemen eve gelmeden direkt BİM'e gittik. BİM'den birkaç bir şey alalım diye bir gittik. 400 TL'den olduk geldik. Şimdi de neler aldım hemen onları göstereceğim. Ondan sonra yemeğe başlayacağım. Hızlı hızlı geçeceğiz vallahi. Hiç yavaş yavaş olmayacak. İlk paketimizi göstereyim. Hem de hemen dondurucuya atacaklarım var. İyice erimeden dondurucuya atayım. Sonra da 1-2 dakika dinleneceğim. Hemen öyle yemeğe geçeceğim. Vallahi yoruldum. Zaten otelde yoruldum. Bir de BİM'e git gel. Bunları taşıdık falan derken yorulduk. Neyse, ne almışız hemen onu göstereyim. İlk önce Emin'in dana kuzu dönerini aldık. Evet, dönerini aldık. Bunu şey yapacağım. İskender yapacağım evde. Tereyağlı ekmeğin üstüne yapmıştım ya, bir ara videoda çekmiştim sizlere. Onu yapacağım. Bunu onun için aldım. Yemek düşündüm yani. Bunu öyle yaparım. Efendim. Çıtıra mı diyorum? Daha sonra ton balık aldık. Bu 35 TL'ydi. Bir de Dardanel ton mu neydi? Onun vardı. O 50 TL'ydi. Ben de bunu aldım. Bunu da niye aldım? Gerekli miydi? Çok da gerekli değildi aslında ama ton balıklı makarna yapacağım. Bunu da başka bir gün yapacağım. Her gün bir başka yemek yapacağım diye düşündüm. Bunu onun için, öbürkünü onun için aldım. Tabii ki çıtırımı unutur muyuz? Çıtır unutulur mu? Unutulmaz. BİM'e yaş mama gelmiş. Sığır etliydi galiba. Evet. Efendim?
Koşarak geliyor. Kokusunu aldı.
Yok artık.
Öyle bir de çıktı dedin ya.
Nasıl anladın çıtır? Şşt. Gel. Şu an ayaklarıma çıkmaya çalışıyor. Sana kurban olurum ben seni yaradana aşkım. Güzel kızım. Ben seni unutur muyum? Yaş mama aldı anne sana. Yaş mama aldı. Hadi in. İki tane de yaş mama aldım. Birini buzdolabına koyayım. Sonra vereceğim. Birini de birazdan video bitince vereyim. Daha sonra ne aldık? Bir tane Cebeci'nin lor peyniri. Bunu da hemen buzdolabına koyalım. Şunları şöyle ayarlayayım. Tamam. Biber aldık. Domates aldık. Limon aldık. Biraz daha salata yapacağım. Bir paket çekirdek aldık. Ve canlarım, ablalarım, biliyorsunuz geçenlerde BİM'den bu peyniri almıştık ve bitirdik. Çok çok memnun kaldığımı söylemek istedim. Bir kavanoz, yani bir kutu daha aldık gördüğünüz gibi.
Bu Cebel'in tam yağlı taze tandır peyniri. Barış da ben de çok beğendik. Efsane gerçekten, yemeyenler varsa mutlaka alsın denesin. 60 TL gibi bir fiyatı var ama gerçekten hak ediyor. Biz düşünün ikinciyi aldık yani. Çok çok iyi. Daha sonra bu da indirime girmişti. Geçen de almıştık bundan. Antep fıstıklı pekmezli pestil. O öbür aldığımız paketi bitirdik. Bu da bir tane daha aldık. Beğendiğim için bakın ikinciyi de alıyorum. Beğenmediğim bir şey oldu mu bir daha almıyorum ama bunu çok beğendim. Gerçekten güzel. Bunu da tavsiye ederim. Sonra hemen böyle atıştırmalık bir tane Hindistan cevizli sütlü çikolata aldık. Bir paket. Ve asıl söylemek istediğim, biliyorsunuz evlilik yıl dönümünde geç aşkım dur. Bir evlilik yıl dönümünde balık yemeye gitmiştik ama işte biliyorsunuz olanları yemeden geri döndük. Sonra bir tane abla yorum yazmıştı. Münevver ablaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hakimeciğim bir gün işte Barış balığı kızartsın, sen de salata yap. Şöyle bugünün anısına bir evde yemek yiyin, balık yiyin demişti. Gerçekten çok güzel bir fikirdi. Ben de aynı şekilde yapacaktım ama biliyorsunuz benim her zaman aldığım bir balık vardı BİM'de. Ama ondan maalesef kalmamış. Somon dilim vardı. Temizlenmiş, pişirmeye hazır. Şöyle göstereyim. Somon dilimi vardı. Bundan hiç yemedim vallahi. Nasıl bilmiyorum. Tadı nasıl, şeyin nasıl vallahi göreceğiz. Bunu yapacağım mecbur bugün. İçinde 1, 2, 2, 4 tane galiba. Yani böyle somon dilimi aldık. 36 mı 37 TL mi neydi? Bir paket aldık. Yeter mi Barış dedim. Yeter yeter dedi. Ben de tamam dedim, onu aldım. Sonra öbür poşetimize geçtiğimizde ne almışız? Olmazsa olmazımız tabii ki de 1,5 litrelik Coca-Cola aldık. Bunu hatta dondurucuya atacağım. Çünkü sıcak, soğuk değil. Ay çıtır! Sesi de çıkmıyor. Bir tane ekmek aldık. Yine vazgeçilmezimiz maden suyu. Bir tane de maden suyu aldık. Bu niye kapanmadı gı? Koladan mı? Dur bakalım. Şöyle yapalım o zaman. Heh. Daha sonra çıtır kova aldık. Çıtır! Bak senin adın. Çıtır tavuk. <laughs> Çıtır kova. Bunu da Arzu ablagil çok seviyorlar. Çok tüketiyorlar. Bir ara Osman'ın evindeyken işte Karacalar'dayken almıştık bunu. O zaman ne bileyim pek hoşumuza gitmemiş gibi olmuştu ama bir şans daha vermek istedim. Pişmiş ürün diyor. İşte çıtır kova. Kızımın adı için aldım. <laughs> Bunu da koyacağım. Bunu da başka bir gün yemek olarak yapacağım yine yani. İşten gelince hemen hızlı, pratik olabilecek yemek diye düşündüm.
Biye'nin çikolata kremalı şöyle ekmeklerinden aldık. 10 adet çıkıyormuş içinde. Hani sabah mesela acil olur. Hemen çıkmamız gerekiyor diyelim işe giderken bir tane iki tane atarız ağzımıza diye düşündüm. Bu gösterdiklerim ve göstereceğim 400 TL tuttu ablalarım. Ve son olarak da bir şey aldık. Bunu Barış alalım dedi diye aldık aslında. Barış dedi sen böyle şeyleri seversin dedi. Sana alalım mı dedim. Olur dedim, ben de aldık. Şimdi beraber takarız. Dıdıdıdım. Şöyle göstereyim. Ahşap fotoğraf askısı. İçinde mandallarıyla birlikte. Bu da 45 TL idi fiyatı. BİM'de gördüm. Alalım dedim. Fotoğraflarımız var. Bunu aslında minik fotoğraflar olsa daha güzel olur. Aslında öyle olması lazım. Minik fotoğraf. Ama bizde minik fotoğraf yok. Büyük fotoğraf var. O şekilde değerlendireceğiz. Yapacak bir şey yok elimizdeki imkanlarla yani. Şunu açalım. Sizinle birlikte yapalım. Ama nereye koyacağımı bilmiyorum. Neyse şimdilik size göstermek adına bir yere koyarız. Bunu da açtık. Mandalları düştü. Mandalları da burada minik minik. Nereye yapabiliriz? Güzel duruyor. Şurası ön kısmı. Heh. Hadi gelin yapalım. Canlarım şimdilik buraya astım. Sonra yerini değiştirebilirim. Burada çivi varken gösterebileceğim en güzel yer bura olur diye düşündüm. Dediğim gibi bu fotoğraflar olmaz normalde buna. Minik fotoğraflar olacak. Onları çıkarttırabilirsem ya da bildiğiniz bir yer varsa yazarsanız sevinirim. Minik minik böyle buraya bir dünya resim sığar o zaman. Bunlar büyük olduğu için olmaz ama yine de ben işte göstermelik. Şöyle normalde bakın altı kapatıyor. Bak hoşuma gitmedi böyle olması. Neyse. Şöyle. Ay. Bir de bir dünya fotoğraf getirdim. Dedim sığar diye. Şöyle bir tane daha.
Aslında şöyle yatay olanlardan getirsen sığar.
Dur bakalım. Ayarlayacağız. Bunlardan mı diyorum?
Evet.
Yatay.
Aynen ikişer tane yan yana. Anladın mı? Öyle yatay olanlar ikişer tane yan yana iyi olur. Yani şu uzunu iptal edeceksin. Yan yana iki tane yapacaksın.
Bakalım neler getirdim ben de bilmiyorum. Göreceğiz. Şimdi bunu daha yüksek bir yere asacağım.
Tamam, onu hallederiz.
Bir tane daha yatay getirmişim. Hı.
Ortalı yapacağım, bir tarafı sarkmayacak. Bunu düzleriz ya, şimdilik göstermelik zaten.
Aynen. Yan yan yan. Yan yok. Ha, şöyle var. Onu da şöyle.
Onu mu yapacaksın?
Hı?
Onu mu yapacaksın?
Ne?
Onu mu yapacaksın?
Ne yorum yapacağım?
Ha, onu mu yapacağım diyorum.
Neden, ne oldu ki? Bunda ne var?
Ya tamam, arkamız dönük ya, o yüzden dedim.
Foto, foto. Foto, foto.
İyi tamam bakalım.
Ne olacak?
Ve geriye kalanlar tekler, bir de nişan olsun şurada. Bir tık daha aralıklarını keşke yüksek yapsalarmış. Değil mi?
Aynen.
Normalde 12 tane sığacak şekilde bunlar.
Küçük resimlerden.
Küçük küçük böyle şeyler, adlarını unuttum şimdi onların da. Normalde onlardan oluyor. Neyse, benim gettiklerim de sığacak. Onları da yapalım. 50 TL'ye de bu olur. Aslında çok güzel bir şey biliyor musun? Da işte dediğim gibi. Bir tane de şuraya.
Gayet de güzel oldu bence.
Şura şey oldu bir.
Aynen.
Şu fotoğraf olmadı burada.
Bunu içine attır. Şunun gibi aynı. Buraya da bir tane daha atarsın.
Dur bir tane daha getiriyorum. Bekleyin. Bekleyin bekleyin. Yan mı getireceğim?
Evet.
Yan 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 yana. Ellerimiz.
Ama bunu tabii eşitleyeceğiz. Şimdilik göstermek amaçlı bu şekilde takıyoruz.
Evet. Bir tane de yan getirdim.
Ama daha sonra eşitleyeceğiz.
Bence oldu.
Evet. Şimdilik böyle. Gayet bence güzel oldu.
Ya çok güzel oldu. Analarımız depreşti ya.
Aynen.
Vallahi şöyle fotoğraflarımızı da göstereyim hangi fotoğrafları koyduğumuz. Burada eğleniyoruz mu yazıyor bana şurada da. Bu fotoğrafımız. Sonra bu. Bu da nişan fotoğrafımızdı. Şöyle. Burada da böyle. Güzel oldu ya fotoğraflarımız. Gerçekten bir an olarak kaldı bunlar. Ve böyle. Şimdi bunu nereye koydum? Hemen böyle kapıda. Burada da aslında kötü durmadı ama şurada olsa nasıl olur sizce canlarım? Yani şurada. Şurası boş ya mesela. Onu buraya koysam, şu sehpaları da biraz önüne çeksem burada daha güzel durur gibime geldi. Sizce? Hani şurada bir tane daha çivim var ama bunu işte Şerife'nin hediyesini astım. Bilmiyorum, yorumlarınızı bekliyorum bakalım o konuda. Evet canlarım, bir duşumuzu aldık biz. Şimdi yemek vakti. Bir tane tepsi getirdim temiz. Şimdi şu aldığım balığı, hatta bıçağa bile gerek yokmuş. Direkt açacağım ve yıkayacağım. Zaten donunu koy vermek üzere. Kılçığı da varmış ha. Vallahi ha, şu kılçığa bakın be. Kocaman. Neyse pişerken çıkar. Şöyle. Bir suya tutalım. İçime sinmez zaten öbürkü türlü.
Keşke öbür balıktan olsaydı ya. Vallahi. Bunun da bir lezzeti daha farklıdır belki, bilmiyorum ama öbürkü yine yediğim balıktı, biliyordum yani. Böyle içinde 4-5 dilim çıkıyormuş bu arada. Tamamdır. Şimdi bunları bir güzel kurulayacağım ama bir ellerimi yıkayayım. Normalde bir kağıt havlu yardımıyla kurulamak gerekiyor ama bende şu an maalesef yok. O yüzden normal peçeteyle yapacağım. Kuruladıklarımı şu temiz bir tepsime geri koyacağım. Şöyle ıslaklığını alacağız. Çünkü bu balık yağlı bir balıkmış. Yağla bu su birleştiğinde sıçrama yapıyormuş. Yapmaması adına böyle kurulamak lazımmış. Şöyle bir tane daha alacağım ve koyacağım. Bu şekilde kurulamaya devam. Evet, kuruladım. Bu şekilde balıklarım hazır. Somon balıkları. Bunları tavada unlamadan az bir yağ beşer dakika ön tarafını, beşer dakika arka tarafını bu şekilde kızartacağım. Salata yapacağız yanına da, sonra yemeğimiz hazır olacak. Vallahi krep tavasında balık kızartılır mı demeyin. En düz tavam bu. Bununla rahat bir şekilde kızartırım diye düşünüyorum. <laughs> Yani olur, niye olmasın yani? Olur bence. Birazcık yağ katacağım. Yağ, hani yağlı bir balık olduğundan çok yağ katmayın diyor. Birkaç video izledim de o yüzden. Çünkü hiç yapmadım bunu. Böyle hafif sadece yağ gezdiriyoruz. Daha sonra tavamızı ısıtacağız. Şu şeyi takayım da prizi. Evet. Şöyle yağımızı bir gezdirelim. Tamamdır. Birazcık tavamız ısınsın. Hemen balıkları atacağız. Evet. Piştiler artık. Şöyle balıklarımızı koyalım. Altını biraz kıstım. Ve son balık. Evet, son balığı da attım. Artık yavaş yavaş kısık ateşte pişecek. Böyle son ayara getirmeyeceğiz. Şöyle yapmayacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş bir bu tarafa bir o tarafa pişecek canlarım. Size şöyle de göstereyim. Şimdi üzerlerine birazcık tuz ekeceğim. Evet, tuzlarını da ektim. Pişiyorlar. Mis gibi. Vallahi balık kokusu geldi. Size de geldi mi?
Birazcık da üstüne zeytinyağı gezdirdim. Canlarım bir kez ben bir çevirdim. Birazdan bir daha çevireceğim. Böyle böyle iyice içine sinsin, pişireceğim. Burada da salatalık malzemelerimiz çıktı. 1 adet domates, 2 adet salatalık, 2 adet biber ve soğan.
Bir adet soğan.
Salatayı da Barış'a devrettim. İkimiz birleştik. Evet canlarım, balıkları ben arkalı önlü güzelce kızarttım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle tabakları da koydum. Bana 2 tane yeterli dedim. Barış'a da 3 tane koydum. Şöyle bir tanesini böleyim görmeniz için. Yani içleri hala pembe. Bu demek ki böyle. İlk defa yiyeceğim bu arada somon balığı. Neyse, salatamız da hazır. Efsane görünüyor. Barış yine yaptı yapacağını. Bunu Arzu abla inat mı yapıyorsun Barış? <laughs> He?
Ne?
Şu an yaptığın hareketi.
Yok. Oh.
Bir de oh diyor bak.
Ağzım sulandı vallahi. Az bir şey yağ döker misin?
Dökeyim hemen. Salatamız da hazır. O zaman bize afiyet olsun canlarım. Allah bin bereket versin. Birazdan görüşürüz. Yemekler yenildi. Bu ne be? Kameraya ne oldu böyle tost makinesi gibi? Bir dakika. Heh, sildim birazcık, yüzüme nur geldi canım. Yemeğimizi yedik afiyetle. Afiyet bal şeker olsun bize. Gayet güzeldi ama dediğim gibi, dedim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir daha diyeyim dediysem eğer. Öbür balığı tercih ederim. Öbürkü daha güzeldi sanki. Ben onu sevdim ya. Bunu pek o kadar sevemedim. Ama yedik. Kalmadı, bitti.
Yağda kızarttığın için.
Belki de fırında olsa daha lezzetli olabilirdi. Olsun, sağlık olsun. Bir dahakine eğer alırsak öyle yaparız. Ne yapalım? Böyle canlarım işte birazcık alışveriş videosu, birazcık balık kızartması derken bu videoyu da bu şekilde tamamladık. Yarın, yani siz bu videoyu izlerken bizim tam tamına 11 tane çıkışımız var. Belki de 12 bile olabilir room change'lerle, bilemiyorum. Ondan dolayı inşallah yorumlarınıza cevap verebilirim. Veremezsem de kusuruma bakmayın. Özür dilerim, affedin beni. Sizleri çok seviyorum. İnşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın.